Uzun süre sol şeritte gidersem bu sarı kart. Hızıma uygun şeritte gitmem gerekiyor. Ben yavaş gittiğim için, onlar hızlı gittiği için ne yapıyorum? Yolun sağından gidiyorum. Fakat sağ tarafta şerit ihlali yapan arabalar varsa o zaman ne yapacağım? Sol şeride geçeceğim. Yolcu almak için minibüs geldi, önüme kırdı, birden durdu. Ne yapacağım? E, sol şeride geçeceğim ama birden hemen sola kırmayacağım. Nasıl yapacağım? Sinyalimi vereceğim, aynama bakacağım, müsaitse sola geçeceğim. Eğer müsait değilse debriyaj frenle yavaşça yavaşlayacağım. Gerekiyorsa duracağım. Önümüze kamyon çıktı ama e, Hilal'i gayet sakin görüyorum. Ne yaptı? Diğer şeride hemen kırmadı direksiyonu. Yavaşladı, bekledi ve geçti. Yolun ortasında ani fren yapıp durmadı da. Böyle bir durumda arkadaşlar hemen sola kırabiliyorlar. Şerit değiştirmeye kalkışıyorlar. Bunu yapacaksanız eğer sol sinyal verip aynayı kontrol edip öyle yapmalısınız. Eğer sinyal vermeden önünüze kamyon çıktı diye sola geçerseniz bu da kalmanıza sebep olur. E, sol şeride geçeceğim ama birden hemen sola kırmayacağım. Çünkü aniden çıkarsanız, bakın şu makas hareketini yapmayın. Yani birden arkadaşlar sola kırıyorlar. Diyorlar ki hocam e, baktım sinyali verdim diyor. Yol benim zannediyor. Sinyali verdik diye yol bizim değil. Mutlaka oradan gelen arabayı dikkate alacağız. Oradan gelen araba bizden daha hızlı geliyor arkadaşlar. yetmiş ile doksan ile geliyor. Siz otuz beş ile gidiyorsunuz. Bu adam frene bastığında yavaşlayamayabilir. Onu korkutmayacağız. Sinyalimizi verdiğimizde, hatta çok hızlı gelen varsa sinyal verip tedirgin etmeyeceğiz. Geçsin, sinyalinizi sonra verin gerekirse. Ama sinyal vermeden de geçmiyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Kontrolümüzü yapıyoruz. Bakın direksiyon hareketime bakın. Bu. Bu kadar çevirdim ve kademeli bir şekilde sola geçiyorum. Yanlış olan ne hocam? Şu. Sinyali veriyor. Bakın. Bu şekilde yapıyor. Neden böyle yapıyorsun diyorum. Diyor ki hocam arabayı gördüm, ondan önce geçmeye çalışıyorum diyor. Siz arabaların önüne girmeyin arkadaşlar. O hızı aynadan baktığınızda arabaların ne kadar hızlı geldiğini kestiremiyorsunuz. Daha yeni öğrendiğinizden dolayı. Sizin yapmanız gereken, bakın sinyali verdik, kademeli olarak geçmek. Böylelikle diğer usta sürücüler sizin durumunuza göre kendilerini ayarlarlar. En birinci önceliğimiz ne burada? Şeridimizi ortalıyor muyuz? Sağdan soldan çizgiler dışına çıkıyor muyuz? Yoksa şeridimi ortalı bir şekilde mi gidiyorum? Bu çok önemli. Şerit dışına çıktığımız anda ne oluyor? Sınav bitiyor. Yani bir sağa bir sola gidecek şekilde gitmemeliyiz. Bazen bazı arkadaşlar arabanın solunda oturduğunu unutuyorlar. Kendilerini yolda ortalıyorlar. Biz halbuki arabamızın ortasını, arabamızın ortasını bu iki çizginin arasına getirmeliyiz. Arabanın ortasını sağdan soldan.
Yoksa sağ taraftan çıkmamıza neden olur. Şimdi bakın ee, ne yapıyor? Bu kavşağa dönerken soldaki çizgiye baka baka dönüyor. Bu kavşağı ortalamasını sağlıyor. Sağa keskin dönüşlerde bu sağdaki çizgiye, sola dönüşlerde de bu soldaki çizgiye bakarak dönmek bizi şeridi ortalamamızı sağlar. Hep otuz otuz beş dengesinde tutuyoruz. Bu yolda yolun neresinden gidiyoruz? Sağından gidiyoruz değil mi?
Sağından gideceğiz.
Uzun süre sol şeritte kalırsak ne olur? Sol şeridi kapatıyorsun derler.
Çıkar yani. Evet.
Sol şeritte yavaş gidiyorsun derler. Bu nedenle biz hep orta şeritten gidiyoruz. Orta şerit bizim şeridimiz. Ha, araç sollayacağımız zaman sola geçebiliriz. Sollarız. Sonra, sonra tekrar işimizi bitirir, orta şeride geçeriz. Uzun süre sol şeritte kalmıyoruz. Eğer hızlı gideceksek tamam, o zaman uzun süre sol şeritten hızlı hızlı gidebiliriz. Üçüncü viteste bakın yolun ortasından gitmiyorum. Sağdaki şeride geçiyorum ki daha hızlı giden araçlar soldan gidebilsin, onların yolunu açayım. Sol şeridi kapatmıyorum. Sol şeritten gideceksem bir tık daha hızlı gitmem lazım. Eğer yavaş gidiyorsam her zaman solda işimi gördükten sonra sağ şeride geçeceğim. Trafiği aksatmayacağım. Bulunduğunuz yolun trafiğin hızına göre araç sürmeniz gerekiyor. Sollama nasıl yapılır? Solladığımız aracın önüne nasıl geçilir? Bunu göstermek istiyorum. Şimdi öndeki aracı sollayalım. Önce biraz hızlanıyorum. Sol sinyalimi veriyorum. Solumu kontrol ettim. Şimdi ilerledim. Evet, aracı geçiyorum. İlerliyorum. Beşinci vitese attım. Biraz daha ilerliyorum. Şimdi bu aracın önüne nasıl geçeceğim? Önce üstteki dikiz aynasında geçtiğim aracı görmeliyim. Görüyorsam o aracı üç dört araç boyu geçmişim demektir. Sonra tekrar sağ sinyali veriyorum. Aynamı kontrol ediyorum. Müsait ve geçiyorum. Solladığınız aracın hemen önüne girmeyeceksiniz. Mutlaka üstteki aynada onu görün. üç dört araç boyu onu geçin. Ondan sonra yine sinyal ve ayna kontrolü sağlayarak geçin. Aksi durumda araç eğer hızlanırsa hızlı gelen bir aracın önüne geçmiş olursunuz. Bize yorumlarınızla, beğenilerle, abone olarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Bize aklınıza takılanları sorun. Onunla ilgili size cevap videoları çekelim. Bizi izlemeye devam edin. Herkese başarılar.